Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin on altıda para hilesini yapacağız arkadaşlar. E, PES iki bin on altı ya, e, hilesi için, para hilesi için diyelim, hile değil bu. Sadece birazcık yardım. Hı, Para hilesi için ilk unsurumuz olan Cheat Engine'iniz olması lazım arkadaşlar. İsmini bile düzgün söyleyemiyorum yani. Dalga geçmeyin arkadaşlar. <laughs> E, buradaki geçerli birimi diyor. Buradan euro yerine onu sağ tıkla dolar yapıyoruz arkadaşlar. Zaten dolarla varsa da zaten rahatça yapabilirsiniz. Ben hemen kurayım adamımı. Ay. Evet. Atıyorum, kim olsun? Şuradan hop. Geliyordur. P T T birincilikten hop. Kim çıktı bilmiyorum. Ee, şimdi takım ayrıcalığı olmasın arkadaşlar. Ee, şimdi hı. Şimdi kuruldu arkadaşlar. İlk baş Cheat Engine'imize giriyoruz. Cheat Engine. Yönetici olarak çalıştırıyor zaten. Evet'e basıyorsunuz. Ee, ay. Tamam arkadaşlar. Şimdi ise burada yanıp sönüyor. Kafasına göre bir şeyler duruyor, sönüyor. Ona basıyoruz ve burada PES iki bin on altı şey var. Kısa yolu gibi bir şey. Open'a basıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise yapacağımız tek şey paramızın son iki hanesini silerek he he paramızın son iki hanesini silerek yazıyoruz buraya. Yazalım. sekiz, bir, yedi. Ha, First scan yazıyor burada. First scan'a basıyoruz ve iki tane burada şey çıkıyor. iki veya bir veya dört beş tane fa-, daha fazla bile çıkabilir hatta. E, oyununuzun şeyine göre. Buradan şimdi C T R L A tuşuna ya da şöyle, e, yapıp şuradaki kırmızı, e, aşağı okuna basıyoruz. E, çapraz aşağı çapraz okuna basıp C T R L A yapıyoruz arkadaşlar. Buradan ise buradan sonrası Enter ya da dur göstereyim hatta C T R L A Enter veya eğer yaptığınızda işlemiyorsa buradan Volume yazıyor. Volume'e basıyoruz arkadaşlar. Buradan dokuz tane, e, dokuz da herhalde ya dokuz ya on bir tane, e, dokuz koyma hakkımız var arkadaşlar. Ben dokuz tane koyayım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ha, Oka basıyoruz. Hayır. En fazla bu değilmiş. Tamam. Bir tane daha dokuz koyalım. İki tane daha koyalım. Evet. En fazla para birimi on bir tane dokuz. Şimdi Şimdi bakıyorsunuz hala aynı şeyde. Aynı da ise E S C tuşuna basıp geri geliyoruz ya da herhangi neyse tekrar görüşmelere bastığımızda üstte paramızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi istediğinizde mesela Ronaldo Do A değil falan filan istediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bu videoyu paylaştığımda like tuşuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Güle güle.